Niyetlerimizi yaptık. Terviye günü Mina'da gecelemek için hazırız. Haccın birinci gününü ifa ediyoruz. Zilhicce'nin 8. günü öğlen namazından Zilhicce'nin 9. günü yani Arefe günü sabah namazına kadar Mina'da gecelemek sünnettir. İnşallah biz bu sünneti eda etmeye çalışacağız. Bulunduğumuz süre içinde namazları cemaatle kılmaya çalışacağız. Arafat'a Arefe günü sabah namazından sonra hareket edeceğiz. Mina'ya gidemeyecek durumda olanları aynı gün akşam direkt Arafat'a çıkartacağız. Ancak bizim genel olarak programımız Mina'ya çıkmaktır. Mina'da dikkat edeceğimiz bazı konuları hatırlatalım. Mina'da kaldığımız süre boyunca sürekli dua ve zikirle meşgul olmaya çalışalım. Bulunduğumuz ortam alışık olduğumuz bir yer değil. Bu çadırda bazen yüzlerce insanla aynı yerde kalacaksınız. Bunlar kolay değil. Ancak olabilecek her türlü duruma karşı sabırlı olunuz. Kimseyle kavga etmeyiniz. Mina'dan Arafat'a çıkarken acenteler arasında bir kura sırası olacaktır. Biz de bu sıramıza riayet ederek Arafat'a çıkmak için otobüsümüzü bekleyeceğiz. Programımız öğlen namazından önce Arafat'a ulaşmak olacaktır.